Arkadaşlar merhaba. Geçen hafta en son barbituratlarda kalmıştık. Temel ilaç bilgisi dersimizde. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sedatif hipnotik etkili ilaç gruplarından biliyorsunuz barbituratlar. Geçen hafta benzodiazepinleri işlemiştik. Bu grup ilaçların doz arttıkça etkilerinden bahsettik. Şimdi sırada barbituratlar var. Barbituratların güvenlik aralığı dardır. Dolayısıyla yan etkileri fazladır. Bunu daha önce de anlatmıştım. Güvenlik aralığı dar olan ilaçların yan etkileri fazladır. Çünkü tedavi dozu ile toksik dozu birbirine yakındır. Barbituratlar etki sürelerine göre sınıflandırılırlar. Uzun etkili, orta etkili ve kısa etki süreli olarak. Uzun etkililer fenobarbital bir iki gün kadar etkisi sürüyor. Orta etkililer pentobarbital, sekobarbital, amobarbital üç ila sekiz saat kadar etkisi sürer. Kısa etkililer ise tiopental dediğimiz yirmi dakika etki süresine sahip ilacımız. Peki barbituratların endikasyonları nelerdir? Endikasyon dediğimiz kullanım alanları. Sedatif ve hipnotik olarak kullanılabilirler. Kısa ve orta etkililer. Anestezi premedikasyonu oluşturmak için çok kısa etkililer kullanılabilir. Mesela tiopental dedik, yirmi dakika etki süresi var. Antikonvülsif olarak epilepsi tedavisinde kullanılabilirler, uzun etki süreli olanlar. Yeni doğanda kullanılabilir, kernikterus ve hiperbilirubinemi tedavisinde özellikle fenobarbital kullanılıyor. Peki yan etkileri neler? Bağımlılık oluşturabilirler, uyku hali, mental ve fiziksel yavaşlamaya sebep olabilirler, alerji yapabilirler, cilt döküntülerine sebep olabilirler. Doz aşımındaysa zehirlenme tablosu ortaya çıkabilir. Barbiturat olmayan grubuma bakacak olursam, kloral hidrat uyku bozukluğunda kullanılan bir ilaç. Etanol yani etil alkol anksiyolitiktir, sedatif etkisi de vardır. Antihistaminikler hafif uykusuzluk durumlarında difenhidramin, doksilamin kullanılabilir. Ağır uykusuzluk tedavisinde etkili değildirler ve yan etkileri fazladır. Diğer sedatif ve hipnotik grubuma bakarsam zolpidem tedaviye yeni girmiş bir ilaçtır. Buspironsa sedatif etkili bir ilaçtır. Evet, bir diğer ilaç grubum antikonvülsan ilaçlar. Sedatif ve hipnotik etkili ilaçları işlemiştik. Şimdi antikonvülsan ilaç gruplarına geldik. Antikonvülsanlar yani diğer bir adıyla antiepileptikler çoğunlukla epilepsi hastalığının tedavisinde kullanılır ve en çok epilepsi hastalığının tedavisinde kullanıldıkları için diğer bir adları antiepileptiklerdir.
Peki bu ilaçlar ne işe yarar? Nöbetlerin ortaya çıkmasını önler ya da anormal elektrik deşarjının beynin diğer bölgelerine yayılmasını önler. Antiepileptik ilaçlar birdenbire kesilmemeli, doktor kontrolü altında bırakılmalıdır. Çünkü nöbetler tekrar edebilir. Buna dikkat edilmelidir. Bu ilacı kullanan hastalara muhakkak bilgi verilmelidir. Peki şöyle epilepsiyi bir hatırlayacak olursak, bunu anlatmıştık ama bir tekrar edelim, bir tekrar hatırlatalım. En çok görülen epilepsi türlerinden bahsedelim. Grand mal epilepsi, bilinç kaybı ile birlikte yaygın tonik ve klonik kas kasılmaları yani adele kasılmaları ile görülür. Bir müddet sonra nöbet sona erer ve hastada bilinç yerine gelir. Petit mal epilepsi daha çok çocukluk çağında görülür. Konvülsiyonlar çok fazla belirgin değildir. Çok kısa süreli bilinç kayıpları olur çocukta. Status epilepticus dediğimizde birbiri ardına seyreden nöbetler, ağır seyreden bir epilepsi türüdür diye kısaca epilepsi türlerini de hatırladık. Peki antiepileptik ilaçlara bakacak olursak, primidon, granmit, parsiyel tonik klonik nöbetlerin tedavisinde kullanılır. Tedavinin başlangıcında sedasyon yapabilir ancak kullanılınca bu durum azalmaktadır. Fenitoin, eptantoin, fenitoin tüm parsiyel nöbetlerin tedavisinde ve status epilepticus'ta kullanılır. Yetişkinlerin tedavisinde tercih edilir. Dolayısıyla petit mal epilepside kullanılmaz. Çünkü petit mal epilepsi çocuklarda görülen epilepsi türüydü. Kronik tedavide oral yolla, status epilepticus'ta ise intravenöz yolla kullanılır. Biliyorsunuz status epilepticus ağır epilepsiydi. Dolayısıyla intravenöz yolla kullanılması uygundur. Fenobarbital, luminal, yanlarında da önemli ticari isimler verilmiş. Basit parsiyel nöbetlerde, febril konvülsiyonda, tonik klonik nöbetlerin profilaksi ve tedavisinde endikedir, yani kullanılır. Karbamazepin, Tegretol, anormal uyarının beyinde yayılımını engeller, grand mal epilepsi tedavisinde kullanılmaktadır. Etosüksimit, petimit, petit mal epilepsi tedavisinde ilk tercih edilen ilaçtır. Yani çocuklarda kullanılabilir. Diazepam, status epilepticus'ta ve epilepsi dışındaki konvülsiyonlu durumların tamamında kullanılabilir. Valproik asit, valproik, beyinde endojen madde olan GABA, GABA aminobütirik asit düzeyini arttırır. Petit mal, grand mal epilepsi tedavisinde kullanılabilecek bir ilaçtır. Gençler, gelecek hafta Parkinson tedavisinde kullanılan ilaçlarla devam edelim. Siz buradaki ilaçların önemli özelliklerini özet şeklinde defterinize geçirip lütfen konuyu tekrar edin. Sağlıcakla kalın.